Videodan sonra biraz aradılar kardeş, akrabalar.
Sen akrabalarla pek aran iyi değil, sevmiyorsun.
Yok, akrabalarla benim aram iyi değil kardeş. Aynen o şekil. Hiçbirini de yine sevmiyorum.
Yapma ya.
Aynen ha. Ben, beni sevmiyorlar, ben de sevmiyorum kardeş. Aynen.
Fikirlerim değişmedi diyorsun yani.
Fikirlerim değişmez kardeş. Kızan varsa da kızsın, umurumda değil. Nereye gidiyorsan burada taksiden gidiyorsun.
Taksilerin rengi de bu şekilde görüyorsunuz.
Benim telefonlar İbo susmaz. Beni seviyorlar.
Ararlar diyorsun.
Ben şımarmıyorum. Anladın kardeş?
Herkese selamlar. Dubai'den yine özel bir bölümle karşınızdayız. Fuat abiyle birlikteyiz bugün arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dubai'yi gezeceğiz. Dubai'yi anlatacağım size. Öncelikle karnımız aç. Fuat abiyle birlikte bir yemek yiyeceğiz. Daha sonra Dubai'nin altını üstüne getireceğiz. Ayrıca buradan iletmek istiyoruz. Bir önceki videoya göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Hala kanala abone olmadıysanız abone olmanızı rica ediyorum. Hem benim kanalıma hem Fuat abinin kanalına. Ayrıca Fuat abinin Instagram ve YouTube'unu da açıklamalar kısmına bıraktım. O zaman ne diyoruz? Tako, Rako, Riko. İyi seyirler. Yorum yapıp beğenmeyi unutmayalım. Evet Fuat abi, ikinci bölüme başladık.
Evet abi. Evet kardeş.
Nasılsın abi, iyi misin?
Allah razı olsun abi. Sen nasılsın? Ne var ne yok?
İyi çok şükür abi. Hava sıcak yine.
Bir yaram. Abi burası çok sıcak. Öyle yani. Bugün de erken çıktık dışarı.
Evet.
Sen geldiğin için.
Nereye gidiyoruz? Yemek yiyeceğiz.
Ee, yemek yiyeceğiz. Ee, döner olsa güzel olur benim için.
Döner yiyek o zaman.
Aynen abi.
Peki Fuat abi, ilk videodan sonra arayanlar oldu mu?
Vallahi kardeş benim telefonlar susmaz. İnsanlar beni seviyor.
Evet.
Benim telefonlar İbo susmaz. Çünkü beni seviyorlar.
Sürekli ararlar diyorsun.
Ben şımarmıyorum. Anladın kardeş? Hava mava bende yok.
Yapma ya.
Ben tezek yakmışım kardeş. Halen de tezek yakıyorum. Nereden geldiğimi ben unutmam.
Devam ediyorsun.
Anladın? Ha. Ben neyim? Buyum. Anladın kardeş? Yani öyle hava civa yok kardeş.
Evet.
Aynen bu şekil. Benim telefonum susmaz. Herkes beni seviyor. Herkes de beni arıyor. Ben de beni seveni de seviyorum. Sevmeyeni de ben yine seviyorum kardeş.
Peki bir şey soracağım.
İnsan olduğum için seviyorum.
Akrabalardan arayan oldu mu?
Vallahi he?
Videodan sonra. Videodan sonra arayan oldu mu?
Evet evet videodan sonra biraz aradılar kardeş, akrabalar.
Sen akrabalarla pek aran iyi değil, sevmiyorsun.
Yok, akrabalarla benim aram iyi değil kardeş. Aynen o şekil. Hiçbirini de yine sevmiyorum.
Yapma ya.
Aynen ha. Ben, beni sevmiyorlar, ben de sevmiyorum kardeş. Aynen.
Fikirlerim değişmedi diyorsun yani.
Fikirlerim değişmez kardeş. Aynen bu şekil. He.
Bir sene önce ikinci video yaptığımızda söylemiştin.
He. Ha, yine sevmiyorum ha. Hiçbirini sevmiyorum ha. Anladın kardeş he.
Ciddi misin ya?
Hepsinin maddi durumu iyidir. Hepsi firma sahibi. Bir tanesi benim elimden, benim çocuklarımın elinden tutmadı. Hiçbirini sevmiyorum kardeş. Aynen böyle.
Vay be.
Kızan varsa da kızsın, umurumda değil. He, aynen öyle.
Fuat abi önce gidip bir yemek yiyelim, sakinleşelim, sonra gezmeye devam edelim o zaman.
Tamam kardeş, başım gözüm üstüne.
Hadi o zaman gidiyoruz abi.
Buradan da yine herkese tako, rako, riko diyoruz.
Adam.
Dubai'den el salıyoruz.
Arkadaşlar Dubai böyle gördüğünüz gibi her yer gökdelenler, yüksek binalar. Şimdi biz de buranın en yüksek binasına gideceğiz. Burj Khalifa'ya doğru.
Taksiden gidiyoruz.
Ha, taksiyle gideceğiz abi. Burj Khalifa'ya doğru gidiyoruz. Görüyorsunuz kaliteli arabalar.
Şöyle taksiye atlayalım. Selamünaleyküm. Ay. Dubai Mall Hacı abi. Burj Khalifa. Oh, Fuat abi taksiler de iyi ya.
Ya buranın en güzeli taksilerdir abi. Hep ta her yer taksi zaten.
Değil mi?
He. Ee, şeydir. Nedir İbrahim? Ee, nereye gidiyorsan burada taksiyle gidiyorsun.
Hadi ya.
Met metroya ben nasıl binin, biniliyor metroda var. Ben beceremiyorum abi. Kart vuruyorsun, bekliyorsun. Kart nasıl alınıyor, kart nasıl vuruluyor.
Evet.
Onu ben bilmediğim için e, Allah razı olsun ben haftalık harcımı da veriyorlar. E, taksilerle binip gidip gidip geliyorum işte.
Süper vallahi.
Aynen o şekil. E, abiler beraber gittiği zaman beni de götürüyorlar. Gitmediği zaman ben ben para veriyorlar. Taksiye verip gidiyorum. Aynen o şekil.
Süper abi. Gidiyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, biraz da trafik var. Taksilerin rengi de bu şekilde görüyorsunuz. Dubai benim en çok merak ettiğim şehirlerden bir tanesi. Birleşik Arap Emirlikleri. üç dört bölüm gelecekti arkadaşlar Dubai'den. Fuat abicim hoş geldin.
Eyvallah abi. Tako, rako, riko diyoruz.
Nereye geldik? Burj Khalifa.
Ee, Burj Halife'ye geldik kardeş.
Sen daha önce geldin buraya değil mi?
Daha önceden bir iki kere gelmişim. Aynen.
Vay.
Evet.
Hadi bir yemek yiyelim o zaman abi.
Aynen. Başım gözüm üstüne abi.
Arkadaşlar size ufaktan göstereyim Burj Khalifa'yı. Şöyle bakar mısınız? Dünyanın en yüksek kulesi. Hala öyle mi bilmiyorum ama en son öyleydi. Çünkü sürekli yeni yerler yapılıyor. İçeri bir gireceğiz önce ama giriş nereden? Onu bulmamız lazım. Evet Fuat abi. Hava iyi sıcak ha.
Abi hava çok süper sıcak. Dubai'nin sıcaklarından biri kardeş.
Gel abi devam edelim.
Aynen bu şekil.
Yanıyor ortalık vallahi.
Evet. Her gün böyle. Her Allah günü.
Ona rağmen millet pantolon giyiyor ya sürekli. Şort giyen yok burada. Niye öyle?
Şort giyen yok. Hepsi aşortman giyiyorlar.
Erkekler hep pantolon giyiyor.
Evet, pantolon bu şekil. Yani.
Geldik ve dünya ünlü olan Emaar Alışveriş Merkezi ve Burj Khalifa'dayız arkadaşlar.
Aynen.
Manzaraya bakar mısınız? Ortam müthiş. Herkes fotoğraf çektiriyor işte şu köprünün üzerinde. Biz de geleceğiz az sonra oralara ama önce bir yemek yiyelim. Daha sonra bir tatlı yiyelim Fuat abiyle. Uzun zamandır birlikte yemek yemiyorduk ha Fuat abi.
Evet doğru.
En son Elazığ'da beraber yemek yemiştik.
Aynen aynen.
Özlüyorsun değil mi Elazığ?
Tabii Elazığ burnumuzda tutuyor kardeş.
Kanayan bir sevda.
Aynen. Elazığ yüreğimizde bir sevdadır.
<laughs> Nereliydin sen Fuat abi? Elazığ'ın neresiydi?
Elazığ Kovancılar Karagedik Köyü. Buradan Karagedik Köyü'ne, Elazığ Kovancılar Karagedik Köyü'ne selamlarımı gönderiyorum. Tako, Rako, Riko diyorum.
Taco. Eyvallah. Bak asaiciler var burada. Brezilya'daki arkadaşlar iyi bilir. Asai bir meyve dondurmasını yapıyorlar burada. Güzel tadı, ben de çok seviyorum. Fuat baba afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Ne yiyorsun baba?
Vallahi Türk döneri abi. Türk döneri yiyorum, bir de ayran.
Güzel mi abi?
Daha henüz tatmadım, bir bakalım hele.
Ben de bir İskender aldım kendime. Burada çok fazla Türk restoranı var. Hemen hemen her yerde.
Etten dolayı biraz fark ediyor. Bizim Türk eti tabii daha lezzetli.
Doğru.
Ama normal güzel.
Fena değil, beğendim ben de.
Aynen.
Bir tek ayran tatsız, krema gibi. Fuat abi değil mi?
Ayran krema gibi.
Bir de çok koyu. Ama İskender'i güzel yapmışlar.
Yok gerçekten de güzel yani tadı, ben beğendim.
Beğendim ben.
Ben de beğendim kardeş.
Bir de şey yani.
Vicdanen eti güzel.
Dubai piyasasına göre ucuz. otuz otuz beş dirhem on dolar falan yapıyor. Normalde otuz kırk dolardan aşağı karnını zor doyurursun.
kırk elli dolardan aşağı yemek yok. O da normal yerde.
Hadi ya.
Tabii canım.
Fuat Baba.
Evet abi.
Afiyet olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Beğendin mi döneri?
Valla döneri normaldi. Normal.
Çok iyi değildi.
Aynen, çok iyi de değil, çok kötü de değil. Normal yani.
Karnımız doydu ama çok şükür.
Aynen, karnımız doydu kardeş. Evet.
Nereye geldik şimdi abi?
Nereye geldik? Hafız Mustafa diye bir şey yere geldik.
Tatlı mı yiyeceğiz?
Hafız Mustafa tatlı yiyeceğiz kardeş.
Ne yiyek? Baklava mı, süt tatlı mı?
Vallahi keyfin ne ister onu ye.
İyi hadi o zaman bakak bir.
Benim için fark etmez kardeş.
Buyur o zaman bakalım bir.
Şimdi Hafız Mustafa'ya geldik bakalım.
Şöyle vitrini gezelim önce bir.
Aynen.
Oo, aynı Türkiye gibi abi lokumlar falan.
Türk lokumları. Aynen Türkiye'de sanki Elazığ'da kapalı çarşıdayız kardeş.
Vay. <laughs> Değil mi?
Vallahi Elazığ'daki kapalı çarşı bizim çarşı.
Baksana şurada kahveler falan var Fuat abi.
Aynen.
Harput kahvesi falan var.
Harput da var.
Dibek mibek Türk kahvesi.
Aynen. Dibek kahvesi, Harput kahvesi.
Şu baklavalara bakalım.
Hepsi var.
Baklavalara bakalım bir de. Kolay gelsin.
Sağ ol. Sen nasılsın baba?
Evet Fuat abi.
Vallahi yani Türkiye'deyiz sanki aynısı.
Ne yiyeceksin?
Bakalım duruma. Sen ne yiyorsan ben de onu yerim yani. Benim için fark etmez.
Kolay gelsin.
Allah razı olsun ciğerim. Sen nasılsın?
Kolay gelsin.
İyisin baba.
Eyvallah. Teşekkür ederiz.
Eyvallah kardeş. Sağ ol ciğerim, kurbanım. Eyvallah. Sağ ol, teşekkürler.
Siparişi masaya mı veriyoruz? Oturalım ama Fuat abi.
Tamam.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Fuat abi, tanınıyorsun her yerde.
Evet, burada da bir tanıdık yine çıktı kardeş.
Baklava mı yiyeceksin, süt tatlı mı yiyeceksin?
Ben baklava yemeyeceğim. Buradan bakacağım.
Tatlılara bakalım. Ne alacaksın abi?
Valla bu, ben bir tane zannedersem tavuk göğsü mü ne alacağım?
Kazandibi mi, tavuk göğsü mü? Tatlılar da baksana ayna gibi abi vitrin. Fuat abi.
Ayna gibi valla kuyumcu dükkanı gibi.
Değil mi? <laughs> Parlıyor.
Aynen ama Türk olduğu için böyle yapmış. Gerçekten de ellerine sağlık.
Kazandibi mi yiyeceksin, tavuk göğsü mü?
Valla aklım şaştı, öyle bir nakış etmiş ki kardeş. Aklım şaştı valla.
Ben bir sütlaç yerim baba.
E valla sen sütlaç yersen bu nedir abu abu?
Onlar muhallebi işte, çilekli muhallebi, fıstıklı muhallebi, çikolatalı. Şu kazandibi, tavuk göğsü.
Sen ne yiyeceksin?
Ben fırın sütlaç yiyeceğim.
Ben de bir tane bundan alacağım.
Hi, thank you. Fine you?
Yeah, I'm very good.
Abi ben bir tane şu be beyazından.
This one. What is this?
This one raspberry pudding, sir.
Rice berry pudding.
He.
Ha, rice berry pudding. Okay.
Ben bir...
Frambuazlı muhallebi.
Tamam, ondan bir tane alacağım.
Ha, Türk'ümüz efendim. Merhaba.
Aynen. <laughs> Merhaba abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Nasılsınız abi?
Siz nasılsınız?
Bir tane muhallebi alacağım ben.
Tabii abi.
Okay. Yo yo burada yiyeceğiz.
Paket o burada. Burada.
Oturalım biz. Masadan mı veriyoruz siparişi?
Frambuaz. Tabii efendim.
Aynen.
İbo suyu unutma, su sıkılsa öleceğiz.
Tamam, sipariş veririz, masaya oturalım.
Tabii efendim. <laughs> İki kişi.
<laughs> Aynen. Siz Türk?
Yok abi, ben Mısır memleket.
Ama aksan çok iyi.
Sağ ol abi.
Fuat Baba, afiyet olsun.
Sağ ol abi, teşekkürler.
Ne yiyorsun?
Vallahi bir boğaz ama İstanbul boğazı mı, Çanakkale boğazı mı bilmiyorum.
Frambuazlı mı yiyorsun?
Fram boğazı muhallebi, Fram boğazı muhallebi, Fram boğazı muhallebi.
Muhallebi. Nasıl, güzel mi tadı?
Vallahi tatmadım ki, bir bakalım hele.
Bir bak hele abi.
Dur kardeş.
Ben de kendime bir tane fındık sütlaç söyledim. Hafız Mustafa'ya geldik. Hakkızade birçoğunuz biliyordur belki, İstanbul'da falan ben uzun yıllar yaşadım. Gelip tatlı yiyordum bazen, güzeldi. Bakalım burada nasıl yapıyorlar. Fuat Baba, beğendin mi?
Çok güzel ve taze. He, beğendim yani. Gerçekten de adam yapmış.
Afiyet olsun o zaman abi.
He, eline sağlık.
Seni tanıdılar bu arada girişte.
Evet, girişte girişte beni de tanıdılar.
Kardeşimiz sağ olsun.
Baklava ikram etti bir dilim. Allah razı olsun.
Buradan selam olsun kardeşimize izliyorsa.
Evet. Buradan da kardeşimize selam söylüyoruz. Tako rako riko diyoruz Hafız Mustafa.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Kim yapıyorsa çok iyi. Eline koluna sağlık. Aynı Türkiye'dekinin aynısı.
Aynı. Usta zaten Türk.
Hakikaten çok beğendim. Hatta Türkiye'dekinden daha iyi. Taco Rico.
Evet. Tatlımızı yedik.
Nasıl, beğendin mi?
Tako rako riko diyoruz. Güzel tatlı.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel ama hafif değil mi?
Evet, güzeldi.
Boğazı yakmıyor en azından Fuat abi.
Yok yok, süperdi.
Ne yapak, nereye gidelim?
Biraz he?
Açlığın var mı?
Yok kardeş, harçlık marçlık yok, yemekten bahsetme, fullüm.
Açlığı. <laughs> Baba sen bir şey değil mi? Yeme içmeden kesilmişsin ha.
Yok yok.
Fuat abi.
<laughs> Aynen.
Sen Bosna'dayken çok iyi yiyordun.
Dubai'de her şey var, şükürler olsun.
Günde beş defa şeye gidiyorduk. Bosna'da börekçiye gidiyorduk.
Aynen, börekçiye. Börekçiye.
Pizzacıyı hatırlıyor musun pizzacıyı?
Ha valla pizzacı da güzeldi.
Nasıldı o pizzacı, gece yiyorduk soğukta?
Abi inanılmaz bir şey ya.
Mezarlığın yanında.
Gidiyorsun mezarlığın oraya, pizzacı, pizza yap dışarıda elinde alıp yiyorsun.
<laughs> He ya.
Masa sandalye yok fırında.
On numaraydı ama değil mi?
Ha valla güzeldi.
Aynen. Bosna güzeldi Fuat abi.
Aynen. Valla güzel. Bosna para da var ülkede.
Aynen, mark.
Parası değerli.
Bosna markı.
Değerli.
Şu an bir mark on T L mi ne, yanlış hatırlamıyorsam.
Euro'dan değerli.
Ee, kurları sabit onların on iki on üç senedir Fuat abi.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hiç oynamıyor.
Euro'dan değerli valla. Ya.
Burası en büyük alışveriş merkezi galiba değil mi?
Evet.
Şuradan gidelim.
Burası en büyük alışveriş merkezi Dubai'nin.
Sen çok gelip gidiyorsun buraya galiba, sörfe mörfe kayağı.
Evet. Geliyorum geliyorum.
<laughs>
Bayağı geliyorum. Burj Khalifa.
Arkadaşlar Fuat abinin kanalına mutlaka göz atın. Linkini bıraktım açıklamalar kısmına. Ekranın alt köşesinde de var. Dönerci Fuat Usta diye yazarsanız çok güzel videolar üretiyor. Geziyor sürekli Fuat abim burada. Size Dubai'yi anlatıyor diyebilirim. Hem de A kalite.
Taco Rico.
Tako, Rako, Rico diyoruz Dubai'den. Herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Linkimizi tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Videomuza yorum ve beğeni yapın kardeşler.
Fuat Baba.
Abim.
Geldik meydana.
Evet.
Şuraya doğru bir yürüyelim.
Çok güzel bir yer. Vallahi.
İyi kalabalık var ha Fuat abi.
Ana baba günü.
Akşamları böyle mi oluyor hep?
Full her zaman böyle.
Hadi ya.
Vallahi. Her zaman.
Burası sana Dubai'nin en popüler yeri.
Her zaman böyle, her zaman böyle güzel, her zaman bu şekil karabalık. Burada su. Su var. Böyle gösteri şeklinde sular havaya kalkıyor, iniyor, kalkıyor, iniyor.
Gösteri mi yapıyorlar? Millet bekliyor bakalım.
E, millet de bekliyor o şeyi yakalamak için.
Gösteriyi.
E, gösteriyi yakalamak için. Acaba bu saatte mi var, ne zaman var onu bilmiyorum işte.
Geldik arkadaşlar.
Aynen.
Burj Khalifa görüyorsunuz. Ne kadar büyük değil mi? Gözümüzü alıyor ya. Kokonat, Hindistan cevizi. on beş dakikada bir yapıyorlar diye biliyorum ben o şovu. Fuat abi.
Vallahi bilmiyorum.
Bugünü burada bitirelim o zaman.
Tamam abi.
Saat geç oldu.
Evet.
Yarın nereye gidiyoruz?
Buradan yarın başka yere gideriz.
Gezmeye devam.
Aynen, gezmeye devam.
O zaman ne diyoruz?
Tako, Rako, Rico diyoruz. Görüşmek üzere.
Sabah olsun. Videoyu çok kısa bölüyorum burada. Çok sevdiğim bir abim var. Birçoğunuz tanıyordur. Fatih Koparan çok şahane içerikler üretiyor ve belgesel tadında arkadaşlar. Eğer sizi takip etmek isterseniz ekranın sol köşesine linkini bıraktım. Açıklamalar kısmında da var. Oradan takip edip destek verebilirsiniz. Devam ediyoruz. Fuat abi günaydın.
Verme. Günaydın kardeş.
Nasılsın baba?
Allah razı olsun. Sen nasılsın, ne var ne yok?
İyi, buluştuk yine.
Evet abi.
Terlemişsin.
Aynen elli derece. elli derece kardeş.
Erkenden çıkardık seni bugün evden.
Erken çıkardın. Ben sen dedim dört beş liralı çıkardım. Sen dedin erken çıkar. Bak elli derece. Vallahi elli derece.
Sen normalde terlemezsin kolay kolay.
Gözlerim yanıyor. <laughs> Vallahi gözlerim yanıyor.
Ne yapak, yemek mi yek bir?
Ya. Yemek yek, tako rako riko yapak, başka ne olacak?
Ne yiyelim abi?
Şuraya girelim, burası güzel.
Hamburgerciye geldik arkadaşlar.
Tamam, tamam bir hamburger yeriz bu.
Evet, bugün Dubai Marina'yı gezeceğiz sizlerle birlikte. Dubai Marina şurası, hemen merkez. Şurada Five Guys var, benim favori yerlerden. Bir de Dickies var, barbekü. Buraya da bakabiliriz. Five Guys'a gidelim ya.
Tamam, bakalım.
İçecek limitsiz. Bardağı veriyorlar, dolduruyorsun.
E, tamam o zaman tam benlik.
Kola sınırsız abi.
Tamam.
Evet Fuat abi.
Evet.
Hamburgeri aldık baba.
Evet.
Acıktık ha, değil mi?
<laughs> Acıktık vallahi acıktık. Hamburger ve kola.
Aynen.
Aynen.
Onun içinde ne var? Mayonez var mı? O benim.
Yok bu.
Yeşillik var değil mi onda?
Evet yeşillik.
Benim abi o. Burası dünyanın en iyi hamburgercisi Fuat abi.
Vallahi.
Aynen. Belki Türkiye'de yoktur. Bilmiyorum var mı Five Guys. Ben yurt dışında hep Five Guys'a gidiyorum arkadaşlar. Bulursam tabii. Her ülkede yok da.
Güzel görünüyor ama.
Aynen. Genelde şey zengin ülkelere çok açıyorlar Five Guys'ı.
Do you need any sauces? Mayonnaise?
Yeah, please. Mm-hmm. Do you have barbecue? Oh, nice. Bunlar orijinal dana eti. Kaburga etinden yapıyorlar. Evet Fuat abi, arayan oldu mu ilk videodan sonra?
Vallahi ilk videodan ilk videodan sonra telefonum susmuyor.
Yapma ya.
Vallahi.
Ne diyor arayanlar? Var mı bir şeyler?
Herkes bir şey söylüyor. Abi neredesin? Niye? Abi neredesin? Bayağı zamandır sesin çıkmıyor. Dubai'de ne yapıyorsun?
Haber alamıyoruz diyorlar.
E, haber alamıyoruz. Çok arayan var.
Vay be.
Vallahi çok arayan var.
Özlemişsin değil mi sen de sevenlerini?
E tabi canım. Ben de sevenlerimi özlemişim. Onlar da beni özlemiş.
Hepsi senin kardeşin.
Bu, bu ara video atamadım ya.
Evet.
Ondan dolayı çok sevenlerimiz bizi çok aradı. Vallahi beni evet merak edenler çok.
Merak ediyorlar.
Arayanlar çok. Telefonum vallahi susmuyor ha.
Yapma ya.
Vallahi. Aynen öyle.
Seni seviyor Türkiye.
He, Allah razı olsun. Ben de ben de onları seviyorum. Buradan tako, rako, riko diyorum.
Yola devam.
He, yola devam ediyoruz. Dubai'de aynen o şekil. Güzel bir lezzet.
Hmm.
Ben beğendim.
Kıyma sade bu lezzetli. Katkı madde yok içinde.
Yok çok hoş. Yapmış yani.
İki gün önce Fuat abiyle tanışma yıl dönümümüz arkadaşlar. Tam bir yıl oldu.
Evet.
Geçen sene otuz bir Ağustos'ta tanışmışız Fuat abi. otuz bir Ağustos.
Vay be.
Vallahi. Bir sene geçmiş ha. Kaç tane ülke değiştirdin ha Fuat abi bir senede? Değil mi?
Aynen doğru.
Düşünüyor musun bazen kaç tane ülke gezdim falan filan böyle şaşırıyorsun değil mi?
yirmi altı.
Yapma ya.
Evet. yirmi altı.
Hepsinde ayrı bir macera, zorluk.
Aynen. yirmi altı ülke gezdim. Çok yerde tablanın üzerinde yemek sattım.
Yapma ya.
Çok yerde tablanın üzerinde döner sattım.
Nereyi sevdin en çok?
En çok mesela Japonya güzel.
Japonya çok iyi değil mi?
Evet.
Çok gelişmiş orası.
Evet. Japonya süper, insanları da güzel. En sevdiğim yer.
Para da var değil mi orada?
Evet. Dol dolardan, parası dolardan daha iyiydi benim zamanımda.
Kore'de iyi daha. Kore'de de iyi para var. Doğru. Kore...
Kore, Kore de güzel ama ül ülkelerden en güzel sevdiğim Japonya.
İyi para var Kore'de. Japonya çok gelişmiş bir yer.
Evet. İnsanları güzel.
Ne zaman gittin sen Japonya'ya, kaç sene oldu?
Kaç sene? altı, yedi, sekiz sene fazla.
Ne kadar kaldın orada?
Orada bir adada çalıştım. Döner ve dondurma sattım.
Yapma ya.
Evet.
Vay be. Nasıl gittin Japonya'ya ya Fuat abi? İnsan hiç korkmaz mı ya?
Bir arkadaş gönderdi beni. Gem, gemiden gittim.
Hadi ya. Vay.
Allah. Aynen. Şeyden, e, Kore'den oraya gittik. Çalışmaya Kore'den, Kore'den oraya.
Ha.
Evet, arkadaş orada yer almıştı. Beraber çalıştık.
Vay be.
Adanın ismini unuttum. Güzel bir yerdi ama. Çok hoş bir yer.
En iyi para hangi ülkede? Japonya'da mı?
Japonya'nın parası güzel ve lezzetli.
Dubai nasıl?
Dubai'de para çok.
Burada her şey var.
Evet.
Ne ararsan.
Ya dünyanın şeyi burada yani. Dünyanın beyni diyebilirim.
Değil mi?
Evet. Para akışından dünyanın beyni.
İnsanlar çok zengin yaşıyor Fuat abi ya.
Burada burada fakir biraz çok az var.
Biz şurada yani yemek yiyoruz. İki yemek altmış dolar. Bu daha ucuz ha arkadaşlar. Yani restoranta girin iki kişi üç yüz dört yüz dolar para ödersin.
Öyle.
sekiz on bin lira ödersin yani.
Aynen öyle. Bir Adana yesen mesela burada, bir Adana yesen, ya ben mesela bir Adana işte bir yemek yiyorum, karnımı doyuruyorum, elli dolar ne öyle bir şey.
Yapma ya.
Evet.
İyi para vallahi Fuat abi.
Aynen. Buraya Türkiye'den çok yatırımcı geliyor biliyor musun?
İş adamı çok değil mi?
Evet.
Ne yapıyorlar buraya gelip Fuat abi, ne iş yapıyorlar?
Abi Türkiye'den buraya çok yatırımcı geliyor. Burada şirket açıyor.
Ticaret yapıyorlar ha.
Evet, ticaret açıyor. Mesela dün tanıştığımız bir arkadaş mesela buğday üzerine evet, şirket açmıştı.
Ha dünden geldik.
Buğday üzerine. Gelmiş burada adam şirket açmış.
Ticaret yapıyor.
Evet.
İyi para dönüyor Dubai'de arkadaşlar. Gerçekten öyle böyle değil, iyi para dönüyor. Anket yaptım dün Fuat abi. Twitter'da, Instagram'da.
Evet.
Sizce dedim dönerci Fuat parayı bulmuş mudur, bulamamış mıdır?
Yok demişlerdi.
yüzde yetmişi demiş ki daha bulamadı.
Allah'ını seversen.
Aynen.
Abi şansın olmadı mı bulamıyorsun. Şanstan değil.
Değil mi? Bazen ne kadar çok istersen olmuyor.
Benimki şanstan değil. Benimki neden biliyor musun kardeş? Benim param yok ya. Benim param yok. İş yapmak için benim param yok.
Evet.
Param olsa ben parayı bulurum.
Doğru.
Çünkü niye? Param yok.
Çünkü bir söz var biliyor musun? Para parayı çeker.
Aynen öyle. Param yok. Param olsa ben burada da param olsa burada küçücük bir yer açsam para basar.
Zenginsin.
Ha, küçücük ya, ufacık.
Ne kadar kazanırsın bir dükkanda burada günlük?
Ma böyle masa sandalye istemiyorum ha.
Al götür.
Biraz önce gittiğimiz yeri gördün mü? Masası san...
Ha, oturma yeri yok.
He?
Oturma yeri yok.
Kaç kişi sıradaydı?
üç dört kişi sırada bekliyordu.
Dört kişi sırada bekliyordu bu sıcakta.
Öğlen sıcağında bile.
Biz de sıcaktı diye sıradan çıktık.
Doğru.
Bizden beraber altı kişiydi.
Adamın içeride masa sandalyesi de yok.
Doğru.
Camdan sarıyor veriyor. Hepsi dört metrekare. Öyle bir yer olsa bana yeter.
Ne kadar ciro yaparsın orada günlük? Günde üç yüz dolar kalır mı cebine?
Ya ne üç yüz dolar ya baba, sen kafayı yemişsin.
Yapma ya.
Tabii ya. Öyle bak ora, orası var ya. Günlük iki bin dolardan aşağı değil.
Yapma ya.
Allah'ıma kitabım.
İyi para ha, iki bin dolar.
Ee, ölüsü iki bin dolar.
Vallahi iki bin dolar lastikte gönder Türkiye'ye.
Aynen.
Ne yapıyor? otuz dokuz kırk bin lira mı yapıyor?
Adam iki tane döner takmış. Bir, iki. Bir de burada çok dönerci var. İş yapmayan yok. Hepsi yapışık yan yana, hepsi de iş yapıyor.
Doğru.
Aynen. Ve
Yani Dubai'de iyi para var abi.
para var. Benim benim iş yapmak için param yok.
Doğru.
Ve iş yapmak için param olmadığı için oradan oraya, oradan oraya sürünüyorum. İnsanlar bana diyor ki bu adam yerinde durmuyor, geziyor. Arkadaşım, keyfine gezmiyorum ki.
Keyfine gezmiyorsun ki.
He. Yani bu, bu, bu şekil.
Ne kadar lazım sana burada dükkan açmak için?
Valla burada dükkan açmak için
otuz bin dolara yeter mi?
lüks yer değil. Ben açsam bana on bin dolar yeter.
on bin dolara bitiririm ya.
Yani gariban yerde açarım. Sürüm yaparım, çok iş yaparım.
Doğru.
Aynen.
Alman usulü yapacaksın değil mi döneri? Şavurma mı yapıyor?
Aynen. Türk usulü döner. Şerbetli döner.
Temiz.
Aynen. Hepsine tereyağı kullanacağım dönere. Ben yapsam hepsine. Tereyağı. Sardığım zaman eti biraz tereyağı.
Güzel olur ha tereyağı. Fuat abi döner yapıyordu Kolombiya'da. Böyle lezzet yok arkadaşlar. Bayılmıştım vallahi. Bir de tantuni falan da yapıyordu orada da işte. İşleri rast gitmedi.
Ya ben şimdi Kolombiya'da belediye, belediye beni kendi yerimden bırakmaz. Belediye beni kaldırmasaydı kendi yerimden abi.
Evet.
Ben bugün yine Kolombiya'daydım. Kolombiya'yı yine tercih ederdim.
Doğru.
Ama belediye bırakmadı. Belediye sana yer gösteriyor, git orada çalış. E orada da iş yok.
Santa Fe.
Aynen.
Bataklık.
Evet, bataklık yerde.
Lut, orada Lut kavmi yaşıyor değil mi?
He?
Lut kavmi yaşıyor orada.
Hepsi Lut kavmi. Vallahi Lut kavmi. Ama benim kaldığım yer beni sevdiler mesela. Adamlar beni bağrına bastı.
Bir sıkıntı yok.
Evet, ben bende bir sıkıntı yok. Aynen o şekilde. Paran varsa, paran varsa kralsın. Paran yoksa boşsun.
Doğru.
Ya gerçekten ben bunu Yıllardır geziyorum, bunu da Dubai'de öğrendim abi.
Rahmetli babam hep derdi, en iyi dostun cebin derdi.
Ben bunu da evet, Dubai'de çok şey öğrendim biliyorsun. Evet. Aynen. Yani Dubai'de, Dubai bana o kadar gezmeme rağmen Dubai bana çok şey öğretti.
Çok şey kattı değil mi?
Çok şey öğretti abi.
Doğru.
Evet. Aynen Dubai bana çok şey öğretti. Aynen bu şekilde diyebilirim.
Yemeğini soğuttun Fuat abi.
Sıkıntı yok.
Yemeğini ye baba.
Açacağım ya, bir yer açacağım. Hiç kurtuluşu yok.
İnşallah abi ya. Yani risk almak lazım arkadaşlar bu hayatta.
Aynen.
Bir şeyler yapmak istiyorsan risk alman lazım.
Aynen.
Bak bu adamı görüyorsunuz. Yabancı dil falan olmasına rağmen adam yirmi altı tane ülkeye gitmiş.
Aynen.
Ve hala da devam ediyor seyahate.
Bir de ben ilkokul okumadığım için ilkokul okusaydım daha güzel olurdu. İnşallah İbrahim, İnşallah da güzel olur.
İnşallah Fuat abi hiç canını sıkma. Sen kalbi temiz adamsın.
Sabır, sabır edeceğim Dubai'de bakalım. Herkes şirket açıyor Dubai'de.
Kolay mı şirket kurmak burada?
iki bin, üç bin, iki bin dolar, üç bin dolara şirket kuruyorlar.
Hemen kuruyorlar ha.
He, çok kolay. Aynen böyle. Vergi de yok ülkede. İş yapılacak, evet iş yapılacak ülke bura.
Allah Allah. Vay be.
Burası iş yapılacak yer abi. Gerçekten de öyle.
Güzelmiş.
Neden olmasın kardeş? Sen yapıyorsun da ben niye yapamıyorum?
Güzelmiş vallahi. Doğru.
Hı? Benim bak sen yapıyorsan ben kralını yaparım.
Doğru.
Anladın? Sen işten anlamıyorsun. Ben işten anlıyorum.
Doğru.
Etin profesörüyüm ben. Anladın kardeş? Ama senin paran var, benim param yok.
Aynen öyle. Evet.
Anladın? He. Benim param da olmadığı için yerimde sayıyorum. Anladın?
İnşallah yoluna girecek abi. Az sabır.
İnşallah.
Bir bakarsınız Fuat abiyle beraber bir şeyler yaparız. Belli mi olur?
Her şeyin hayırlısı. Aynen. Dünyada her şey var kardeş.
Dükkanın, dükkanın girişine bir resmimizi koyarız birlikte.
<laughs>
Santa Fe'de çekildiğimiz resim var ya Kolombiya'da.
Aynen aynen. Her şeyin hayırlısı abi. Allah'ın yanında her şey var. Mal, mülk Allah'ındır.
<laughs> Öyle.
Malınla, mülkünle hiçbir zaman gurur duymayacaksın.
Emanetçiyiz abi.
Yarın sabah kalkarsan hiçbir şey yok.
Aynen öyle.
Dünya bir nefestir. Abi yarın sabah uyanırsın ki hiçbir şeyin kalmamış.
Aynen.
Öyledir yani. Her şey dıştan göründüğü gibi değil. İçine girdiğin zaman
Belli oluyor her şey değil mi?
her şey belli oluyor. Dünyayı anlıyorsun. Yani insanları anlıyorsun. Yani hayatı anlıyorsun. Dünya nasıldır? İnsanlar nasıl iş yapar? Dubai'de ne gider? Hangi sektör var Dubai'de? Biliyorsun.
Evet.
Bak Dubai'de mesela bizim Türkler dondurma satıyor. Gerçekten de ben gurur duyuyorum.
Her yerde var ha dondurmacı.
Evet. Kimdir bilmiyorum.
Türk değil mi sahibi?
Evet Türktür. E, gurur duyuyorum yani. Gerçekten de güzel. Helal olsun diyorum. Ve dondurma da full gidiyor yani Dubai'de. Maraş dondurması.
İyi de para var ha.
Evet, para var.
Bir top, bir top dondurma on dolar arkadaşlar burada on dolar.
Evet.
otuz beş dirhem.
Aynen. Aynen.
Güzel bayağı.
Dondurmacılar burada full iş yapıyor. Oluyor yani. Olmaz diye bir şey yok.
Evet.
Adam emek vermiş, zamanında gelmiş. Yapmış yani, emek vermiş. Paran varsa kralsın. Dilin de var. Dilin var ya, dilin.
Doğru.
Dilin de var. Paran yoksa benim gibi kör tavuk gibi kalırsın böyle ortada. Aynen böyle.
Maalesef abi. Evet arkadaşlar, güzel bir sohbet oldu. Buraya kadar izleyip değer verip vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Fuat abinin Instagram'ını, YouTube'unu ve cep telefonunu açıklamalar kısmına bıraktım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dubai'den herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Tako, rako, riko diyoruz.